Ben zaten benim abi şey minder alabilir miyim?
Sekizde kullanacaklar ama sekizde gelecekler.
Ha, çıkıyor mu? Ben sandım oğlum çekiyorsunuz.
Gözleri burnunda.
Benim saatim İstanbul saatleri.
Kapıkule sınır kapısındayız. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri için oy kullanma işlemleri başladı. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenler sınır kapılarında oluşturulan oy kullanma peronlarında oylarını kullanıyorlar. Oy kullanma işlemi sınır kapılarında yirmi sekiz Mayıs Pazar günü saat on yediye kadar devam edecek.
Hayırlı olsun Hatice. İmza alacağım Fethi Bey sizden. Bir saniye bekleyin.
Mühür içeride.
Fransa'dan geliyorum. Ee, Kırşehir'e gidiyorum. Güzelim Türkiye'mize yeni giriş yaptık. Allah izin verirse ikinci tur oylarını e, kullanacağız. İ- İnşallah hayırlara vesile olur.
Evet.
E, birinci oyumu kullandım, ikinci oyumu kullanacağım Allah izin verirse.
Evet.
Vatanımıza gelmekle gurur duyuyor. E, vatanımızı seviyor, e, milletimizi seviyor, bayrağımızı seviyor. Onun için inşallah oyumuzu kullanacağız. Evet, buna göre ayarladık. Yok, dek, yok, dek gelmedi. Buna göre ayarladık.
Bilinçli ayarladık.
Bilinçli ayarladık. Onun için şimdi Türkiye'mize gidiyor. Allah hayırlısını versin.
Tır kullanıyorum, yurt dışına çıkıyorum.
Cuma günü öğleden sonra G T İ Park'a girdim. Oyumu kullanmak için e, bugüne kadar da burada bekledim. İki gündür bekliyorum oy kullanmak için. Çünkü gideceğim ülkede e, yirmisinde yirmi birinde e, sandıkları koyuyorlar Kiev'de. Yetişemeyeceğim. Vatandaşlık görevimizi de burada yerine getirelim dedik.